Almanya'nın iç güvenliğini de biz Türkler koruyacağız. Öyle ki tarihinde ilk kez göçmen kökenli bir ismin, özellikle de bir Türk'ün Almanya'nın İç Güvenlik ve Casuslukla Mücadele Kurumu'nun zirvesine oturduğuna tanık olacağız. Tarihi bir ilk, tartışmasız bir gurur, kritik bir devlet içi atama, ancak hiç şüphesiz diyemeyeceğim. Çünkü bir sorarlar Almanya'nın istihbaratının başına neden bir Türk getirildi diye. 10 aydır boş olan Federal Anayasayı Koruma Dairesi Başkanlığı, yani Almanya İç İstihbarat Koltuğuna Sinan Selen getirildi. Uzun süredir başkan yardımcılığı yapan ve son 10 aydır vekaleten görevi yürüten Sinan Selen resmen İç İstihbarat Başkanlığı koltuğuna atandı. Bu karar Almanya için sadece bir atama mı yoksa yeni bir stratejik dönemin işareti mi sorusunu da beraberinde getirdi. Çok geçmişe gitmeyelim. 53 yaşındaki Sinan Selen sadece 4 yıl öncesine kadar Türk vatandaşıydı. Kulislerde konuşulanlara göre de yalnızca birkaç yıl önce Türk vatandaşlığından resmen ayrılarak Alman vatandaşlığına geçti. Bu da demek oluyor ki Almanya en kritik güvenlik kurumunun başına henüz yeni Alman olmuş bir ismi getiriyor. Alman güvenlik çevreleri de Selen'i en iyi profesyonel, kuruma dinamizm katacak sözleriyle övüyor. Şunu da aktaralım. Son yıllarda Türk kökenli siyasetçi ve yöneticiler de ardı ardına Almanya'nın kritik makamlarına yükseliyor. Örneğin Almanya Sosyal Demokratlar Partisi Milletvekili Macit Karaahmetoğlu Federal Meclis Anayasa Komisyonu Başkanlığı'na seçildi. Bülent Ürük, Almanya'nın en büyük medya devlerinden birinin Funke Medya Grubu'nun iletişim başkanlığına getirildi. Liste uzayıp gidiyor. Sizce Almanya'nın Türk kökenli isimleri tercih etme sebebi ne olabilir? Yorumlarda tartışalım.